Soygun Prosu Aras. Ama alev verme. Jessie'ye ver. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşısında ne yapıyoruz? Jessie'ye ver. Neyse verme. Ver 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 ver. Jessie'ye ver. Jessie'ye ver. Jessie'ye ver. Soygun Prosu Aras adlı video. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün soygun proluğumu herkese göstereceğim. Gerçekten büyük bir soygun prosuyum derken çok az iş çıktı be. Neyse o yeterli. Güvenli bölgeye hemen girmiş bulunmaktayız Jesse ile. Jesse ile güzel oynayamayacağımı biliyorum ama taretim gerçekten bayağı iş yapar. Taretimde oldu. Taretimi çıkart attığım gibi öküz gibi oynayabilirim. Taret yokken kullanılmaz. Evet, taret. Biliyoruz, mal değiliz kardeşim. Şöyle bir ikinize de vurabilir miyim? Aa, o kullanmış. Klon olmasa zaten o kadar salak bir şekilde gelmezdi. İlk vuruşu ben yaptım arkadaşlar onların kulelerine. Abi bu klon değil, bu klon değil. Ultimi doldurdum arkadaşlar. Kavgalarımızı sever. Abi ne yapıyoruz? Bakın işte benim anlattığım buydu arkadaşlar. Kavgalarımızı sever. Hızlan Taret, hızlan. Adamsın. <laughs> Taret bitirdi Taret. <laughs> Taret tutamıyorlar. <laughs> Abi kimse tutamadı Taret ya, acayip iyi. Soygun prosu derken bundan bahsediyorum arkadaşlar. Önce bir merhaba diyelim hemen. Başla. Kavgalarımızı sıfır. Spike gelmesi iyi oldu. Hap şu. Korona mısın? Ne koronası ya? Eminsin değil mi bu? Yani. Hap şu. Korona mısın? Ne koronası ya? Ne ya ne? Ah, bana vurmayın, bana vurmayın. Ben sadece kuleye vuracağım. Sadece, sadece, sadece. Bayağı da vurdum onların kulesine arkadaşlar. 12 hasarım bence 12'sini de ben vurdum. Taretim olmuş. Taretim olduğuna göre ben acayip bir vuruş yapacağım şimdi onların kulelerine. Çok güzel bir şey çok kötü anla karşı takım çok kötü bir şey yapacağım arkadaşlar şu anda. Bam! Bam! Bam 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 bam. Bam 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 bam. Vur abisi, vur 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 vur. Vur vur vur.
Yeah, çok güzel. <clears throat> Ama bu takım daha iyi ya galiba ondan. Baksanıza abi, direkt yani TRT öldürdüler. Akıllı bir takım bunlar. Ama biz affeder miyiz? Affetmem. Ben affetmem lan. Leon'dan daha iyi oynadım. Kavgalarımız, soygun prosu böyleyim arkadaşlar işte. Soygun prosu buna derler. Lan yine aynı kadro oldu lan, yine Spike geldi yanımıza. Ama bu Sakura. Sakura'nın hiçbir faydası yok amına koyayım. Şu arkadaşlarında da bir Sakura var. Sakura'ya alabilir miyim sen derken bizim Sakura aldı onu. Orada şurada bir şey var. Cellat 36. Oo, Cellat abi ya. Abi Cellat abi var ya, Cellat abi. Oo, hadi bakalım hızlan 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 hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Lan Taret öldün lan, ne çabuk öldün. Salak. Oo, Cellat abi vardı ama yendik biz be. <laughs> Çok güzel ya. Leon kanka bu büyük ihtimal bu videoyu izleyen adamsın. İkimiz nasıl kasacağız? 300, 360 kupa kastım. 330 kupa kastım. Hesaplarsak işte 110 ile 3 çarparsak 300, 330 yapıyor. Tekrardan kadroyu buldu. Adamlar galiba oynamaktan çıkıyor. Adamlar galiba oynamak istemiyor. Adamlar galiba oynamak istemiyor korkudan. Benden korkuyorlar. Aa! Ama karşı takımda da Jesse var. Karşı takımın Jess'inden korkuyorum. Korkuyorum. Neyse hiç korkmuyorum. Canı 36 yine geldi. Ah, ah. Evet evet yanımızda bir Brock olması gerçekten iyi. Brock gerçekten iyi hasar veriyor. Ben de zaten benim hasarım zaten konuşmayan hiç benim hakkımda. Ben öküz gibi hasar veriyorum. Oradaki hayır bir gerizekalı ölsün. Ben şimdi tekrardan bir hasara çıkacağım arkadaşlar. Ve hasarıma çıktım. Hasarıma çıktım. Bir daha basayım buna, basamadım galiba. Evet, basamadım galiba. Ama aldık maçı. Kaç oldu? 440 oldu arkadaşlar. Muhteşem gidiyoruz. Muhteşem. Jesse Pro'suyum ben. Ne oldu lan? Dur bakayım. Nereden mesaj gelmiş? Dur bakayım. Ayaz eksi eksi var. Saygılar soygunumuzunu sever. Dur bakayım yazayım. Kanka şarj az, çıkmam gerek. Bay bay. Baba. Ah, bay bay yazamadan çıktı ya. Gaygalarımızı. Kanka ne güzel sana kupa kasıyordum ya. Beraber ne güzel kasıyorduk.
Tabii senin de bir faydan var kanka yani. Oo Azil. Lan, lan şu Penny'nin oynaması lazım. Penny oynarsa acayip iyi bir takım oluruz biz. Acayip kimse durduramaz abi bizi. Yalnız benim ulti kasmam lazım. Ulti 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 ulti. Neyse bayağı vurduk, vuracağım ben şimdi. Ama şuradaki Brock beni fark etti büyük ihtimal. Ha, fark etmediler. Fark etmediler. Gerizekalılar çünkü. Abi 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 abi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Saklan saklan saklan. Fark etmez inşallah. Fark etmez inşallah. İnşallah fark etmez inşallah inşallah inşallah. <laughs> Salak. <laughs> Buradayım buradayım. Mal. Lan lan vurmayın. Ha, kuleye vurmayın, kuleye vurmayın. Bizim kulemize vurmayın. Hayır hayır, Search gel buraya. Sefa. Sefa yapma kanka Sefa. Sefa bir tek ölürüz kanka. Abi bak şimdi sizi ağlatacağım ben. Kanka ya arkadaşım olmayınca kasılmıyor arkadaşlar. Onu fark ettim ya. Hiç, hiç kasılmıyor. Arkadaşım yok, kasamıyorum bakın. Abi çok kötüyüz arkadaşlar şu anda. Abi tutmam lazım. Tutmam lazım. Acayip kötü durumdayım şu anda. Acayip kötü durumdayız arkadaşlar şu anda. Abi ulti kullandık mı ona? Kullandık mı? Ah 200. 200 can. 200 can. <laughs> Ağlama emojisi atıyorum ya, ağlama. Ağlıyorum ben, ağlıyorum. Ah. Vermedim tacı. Vermedim tacı ama vereceğim. Verilecek. Bu taç bugün verilecek. Verilmedi. Çok iyi. Hadi abi çok iyi abi. Onların kulelerine bir şey yapacağım şimdi ben. Acayip iyi bir şey yapacağım şimdi. Abi abi yapmayın abi yapmayın abi yapmayın abi yapmayın abi. Abi yapmayın ya yapmayın. İnterneti koymaya korktum ya. Keşke koymasaydım da oraya koyardım daha iyi olur diye düşündüm. Sonra ondan kaybettik. Soygun prosu böyle oluyor işte arkadaşlar. Şimdi ikinci karakterimiz Penny olacak. Penny herkesten sektirip kaleye vuracak ve muhteşem olacak. Penny'miz nerede? Burada. Evet, Penny'nin yıldız güçleri falan da varmış. Ama bekle yıldız güçlerini falan ayarlamak lazım. Böyle bulunduğu konumu bir top atışı yaptırır. Yok bu değil. Yani şimdi bu. Bu. Şimdi buraya gelelim. Ay bekle. Şimdi buraya gelelim. Son patlasan diyor. Top yok ettiğinde yorumlara düşmanları bomba savuruyor. Aa, tamam bu olabilir. Bu olabilir. Kavgalarımız zaten. Arkadaşlar bakın adamlar korkudan girmiyor artık soyguna. O kadar iyi oynuyorum ki herkesi korkuttum yani. Arkadaşlar oynayan çıkıyor, oynayan çıkıyor. Beni gören çıkıyor zaten çoğunlukla. Of abi ne yapıyorum ben ya. Şunun arkasına koyarsam acayip gıcık olur. Ha! At oğlum. Ha Franco. Franco acayip kötü oldu o durum. Franco vurabiliyor musun? Ya Taret gitmiş. Gitmiş Taret. Oha Taret gitmemiş. Hala vuruyor Taret. Ha, ulti kasılıyor bana. Lan siktir git lan. Lan oğlum oha ne yapıyorsun lan sen? Şerefsize bak Holbik ya.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmedim lan, oha. Lan oğlum, salak mısın sen? Ha, oynamıyorum oğlum. Ama benim kuleye vurmam lazım. Sen kanka, sen onu bırak. Kuleye vursan kuleye. Kule önemli kule. Hı. Nasıl vuruyor? <laughs> Vur oğlum kuleye, adamsın. Şuraya atsam daha iyi olur galiba. Evet, vur bakayım. Adam. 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 Evet arkadaşlar, bu full benim oyunculuğum yani ya. Şimdi gideyim ben bir şey alsam bok alırım maçı. Spike alsam belki alırım. Ama baksana, bu takım acayip iyi ya. Böyle daha iyi oluyor. Zehra kanka oyna be Zehra be. Kız oyna kız. Oynasana kız. Ulti kasmam lazım yalnız benim. Ulti kasmam lazım Jesse. Sen de benim aynı taktiğimi uyguluyorsun. Şerefsiz. Zehra oynasana kanka ya. Kız ne yapıyorsun lan? Ah öl lan, öl öl öl. Öldü. Tamam, ulti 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 ulti. Ulti ulti ulti. Öncelikle ulti buraya mı koysam ben? Hayır, ne koyacağım ya bak. Abi senin şeyin bir ölsen. Ya amına koyayım ya, amına koyayım. O da kesin bir bomba var ya, biliyoruz. O da kanka kesin orada bomba var, biliyoruz ya. Ah biliyorduk. Biliyorduk. Biliyorduk lan, ne boş yapıyorsun, ne boş yapıyorsun biliyoruz. Biliyordum abi, aynı taktiğini yaptın ya. Ay amına koyayım, sıçtık biz, ne yapıyoruz biz ya? Sıçtık biz ya, sıçtık biz ya. Al at şunu al at, sıçtık, ne boka yaradı o? Sıçtık işte. Dur. Şimdiki karakterimiz arkadaşlar, hiç inanmayacaksınız ama Colt. Colt iyi oynar ya bunda arkadaşlar. Oynasana oğlum, 100 dolar var bizim takımda. 100 dolar, 100 dolar ne alaka ya? Oradan vurabiliyor musun sen? Vuramıyorsun. Tamam, ben de vuramıyorum o zaman. Ice Pepper. Ice Pepper. Sıçtınız ağzımıza, sıçtınız. Ice Pepper. Ice Pepper. Ice Pepper. O ulti attım ben onların kulesine. 14 can verdi. 14, 114 canını götürdüm onların. Ama bizim 6000 canımızın olması acayip kötü. Çünkü adamlar bir gelişte alacak. Kaan'ı aldım. Max'i de alıyorum. Alıyorum. Aldım. Kuleye vuruyorum. Vurdum. Ulti kasabilir miyim? Ulti doldurabilir miyim? Doldurdum. Her dediğimi yapmam birazcık garip. Bam. Zu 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 zu.
Vay kalan du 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 zu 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 Böyle gele kan puf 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 puf. Abi ya gitti kule ya, gitti kule ya. 8000 canı kalmıştı. Ne güzel alacaktım ben o kuleyi. Zu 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 zu. Zu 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 zu. Hiper veriyorum tabi. Arkadaşlar şöyle şu hangisi olsun? Peki soygunda Nita gitmez. Geri zekalı dediğinizi duyar gibiyim ama bakın nasıl gidecek şimdi. Türk var mı? Türk olursa benim belki kanalıma abone olur. Olmaz. Şaka yapıyorum. Kim olur ki oğlum bana abone? 17 abonemiz var. Onlar da arkadaşlar. En yakın arkadaşlar. İşte onlar adam gibi adam. Yiğit gel buraya. Mal mıyım ben? He, ben de malım değil mi? Senin dibine gireceğim. Sen de atlayacaksın. Sonra ben mal gibi kalacağım. He. Bok. He, bok bok bok. Ben burada şimdi saklanayım. Sen de mal gibi benim olmadığımı fark et. Ama ben buradayım. Tut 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 tut. <laughs> Arkadaşlar ben de bunu söylüyordum işte size. Aa arkadaşım mesela atmış bak. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan GG mezarlıkta oynuyoruz şimdi. GG mezarlık GG. Ama bize bir kart lazım şurayı açan. Ha, açmamız lazım burayı bizim. Kol almamız lazım birimiz. Yani şu Frank'la bir ulti kasacağım. Sonra ayıyı oraya bırakacağım. Ayı vuracak. Taktiğim o. Bence taktiğim bayağı işe yarayacak. Bak araya.
Evet, tekrardan bastım arkadaşlar ben bir onun şeyine. Ayıya bak lan. <laughs> Ayıya bak abi ya. Yeni ayıyı bastım. Vur ayıcık vur. Ha, ayıya bak, bitti lan maç. Oğlum maç bitti lan. <laughs> Bu kadar kolay biteceğini bilmiyordum lan ben. Ne oldu? Ne? Hayır. Ne yapacağız ki güzelliğine git ya.
Anne.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Salak ola ya. Evet arkadaşlar, adı kim derseniz kardeşim yani. Videodayım anneciğim.
Bak.
Evet arkadaşlar, bu maçı kaybedeceğiz galiba ya. Adamlar iyi oynuyor ya arkadaşlar. Ayıcığımı çıkartmam lazım benim yakın zamanda. Evet, şimdi çıkardım ayıcığımı. Senin kalkanın varsa ayıcığımın kalkanı da var. <laughs> Oho. Ayıcığa bak. Ayıya bak lan, ayı aldı adamı. Yani büyük ihtimal benim ayım ölmüştür. Onun için bu ayıyı basabilir miyim? Evet, öl bakayım ayı. Ayı, senin kuleye gitmen lazım ya. Toper love you. Toper love. Evet. Geber artık, geber ya, geber. Geber lan. Al. Koş ayı. Ayı koş. Ayı koş, ayı koş. Hadi hayır ayı git kuleye vur ayı. Mal mısın ayı sen? Ayı sen vallahi salaksın ayı. Ayı kuleye vurman lazım da ayı. Ayı kuleye vursana ayı. Ayı amına koyayım seni ayı. Ayı amına koyayım ayı. Vakavallahi, vakavallahi, vakavallahi. Jolt. Vakavallahi. Colt biriniz diyelim. Alın abi, Colt alın, Colt Colt. Colt alalım, Colt Colt veya Brock. Ya okey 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 okey. Okey. Evet arkadaşlar, 5 kişi buldu ve 6 kişi de buldu. Maçımıza girmiş bulunmaktayız. Yenilmez var karşı takımda, yenilmez, yenmemiz lazım bizim. Oğlum salak mısın? Şunu şöylesine alsaydın ya.
Benim ultim, benim ayım var, senin var mı? Allah. Oğlum şurasını alsana. Yenilmezi bir yenmemiz lazım abi. Yeter şu yenilmez eksprisi artık. Hadi abi acayip iyi geliyoruz biz şu anda. Hadi abi seni alalım. Taretini alın şunun. Şu salağın bir taretini alın. Bom hadi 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 koş. Hadi koş hadi koş hadi. Vur hadi vur vur vur. Vur hadi vur. Evet bayağı vurdum ben ayım arkadaşlar kuleye. Ama biz hiç hasar almadık daha. Hiç hasar almadık. Hiç hasar almadan bu maçı bitirir miyiz be? Bence bitiremeyiz oğlum. Laf çok fazla olur ya. Tamam senin atlama şeyin yok zaten yıldız gücün. Onun için sana şöyle ben de alabilirim. Şöyle bir ulti atabilirim ben. Atabilirim bence de. Şöyle bir Leon bir ulti bastı. Ayı yok. Ayı yok. Ayı ölmüş. Ayı ölmüş. Şunu senin ayın da ölsün. Sen de bir öl. Senin ayın var, ayın var mı daha? Yok. Bam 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 bam. Ben de vurdum birazcık arkadaşlar. Şu anda Alman Kulesi'nin canı 6000 civarı kaldı. 6000 civarı gerçekten çok az bir sayı arkadaşlar. Abi abi yapma yapma yapma, hiç hasar almayacağız. Hiç hasar almayacağız. Hiç hasar almamak abi. Aha! <laughs> Hiç hasar almadık, çok iyi ya. 3 tane pro oynayınca da yani böyle oluyor arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bu maçtan sonra videoyu bitirelim bence, çünkü hemen bitirirsek tadı kaçacak videonun. Karşı takımda bir tek Frank şuraları alabilir. Benim ayım Frank'ı alacak ama bayağı ağlatacak yani benim ayım Frank'ı. Aç kankam şuraya bir gidelim biz. Senin ben ayımı alayımı açabilir miyim? Kanka alma be, ben ayımı açacağım. Kanka ayımı açacağım. Ayımı açacağım. Sen bütün adamları kendin aldın ya. Yapma ya. Kanka şurayı bir al ya. Şurayı açman lazım. Sen nasıl bir kolt oynayıcısın oğlum ya. Şurayı bir aç. Şurayı bak. Ben olsam şöyle şurayı dikini açardım. Yatay bir şekilde açardım. Hadi abisi vur. Abi ayı atamadım ya. Git. Abi şu şey çok iyi tutuyor gerçekten ya. Baksanıza abi adamların takımı. Acayip iyi ya. Takım acayip iyi acaba baba. Bam bam. Lan. Ayıya bak. Ayı baga girdi. Ayı baga girdi. Ayı baga girdi. Ayı baga girdi. Arkadaşlar fark ettiniz bu arada ayı baga girdi.
Hayır, hızlanacağım mı? Hızlan. Oo, lo, lo, lo. Abi şu şey Spike çok iyi tutuyor ya kuleyi. Şu Sport da tam öküz gibi oluyor arkadaşlar. Çok acayip sinir oldum o Sport'a. Sport sen böyle lan benim ayıma. Öl lan. Öl, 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 öl. Heh. Ben gidiyorum abisi. Ben seninle böyle ulti bile kasarım abisi. Kastım. Hatta at ultiyi. At ultiyi. Vur ayı. Vur ayı kuleye vur. Vur. Ha zala. Ağla bilirsin. Ha, öyle öyle ağzına açık kalır işte Spike. Lan oğlum çevrim dışı olma. Çok iyiydi diyelim arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu arada 5000 kupa oldum. 10.000 kupada özel video gelecek. Başı. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra videoyu bitireceğim demiştim. Onun için bu videomuzun sonuna geldik. Videom ben siz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay sevgiler. Konu saat 12.30. Bu video saat 3'te 4'te yayınlanır anca. Abi saat ne geç olmuş ya. Abi gerizekalı mısın sen? %100 mal mısın Leon ya? Leon kanka oraya ulti mi atılır ama? Pardon da yani. Oraya da ulti atılmaz ki Leon ya. Ay aksesuar. Heh şöyle yapsana ne güzel ya. Abi hocam. Yani amına koyayım. Leon saldır kanka. Leon. Ah! Ah! Çok iyi, tamam. Tamam, neredeyse ultim dolu. Ultim şu anda full dolu arkadaşlar. Ultimle ben şimdi bir saldırı yapacağım. Leon, ben ve Surge. Abi yapma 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 yapma. Ulti atamazdım orada. Ulti atmam birazcık saçma olurdu. Ulti boşa giderdi. Adamlar orada benim ultimi harcardı. Adamların kuleye doğru bir şey yapacağım. Ben merhametli, sen niye bizim kuleye vurmuyorsun? Oradan bizim kaleye vurabilirsin sen. Gerizekalı olduğun için olabilir mi? Aa, gidiyorum ben, gidiyorum. At ultiyi, at ultiyi, hadi dayı. Hadi dayı, iş sende oğlum. Ha iyiye bak. Ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, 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 çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bam bam, merhametli gel buraya, merhametli. Merhametli. Siktirtme. Neyse gittim kuleye, gittim kuleye, gittim kuleye, bam. Bam ayı koş. Ayı koş, ayı koş, ayı koş, ayı ayı. Hadi ayı, hadi ayı, hadi ayı. Ayı, ayı adamsın ayı. Ayı adamsın ayı, adamın dibisin ayı. Ayı adamın dibisin ayı. Ayı adamın dibisin. Ne kızıyorsun lan, yanıyoruz işte gerizekalı. Kaybettim. Kaybettim ben şimdi. Ha nasıl yendik ama. Za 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 za. Merhametli ne oldu lan? Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmek üzere. Ben bay bay sevgiler, görüşürüz.